Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize tekraren merhabalar. Yeni ve son dakika bir gelişmeyle karşınızdayız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması için videomuza yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz. doksan milyar dolarlık anlaşmayı iptal ettiler. Fransa sırtımızdan vurulduk dedi. Fransa Dışişleri Bakanı Le Drian, Avustralya'nın Fransa Savunma Enstitüsü için yüzyıllık anlaşması diye de geçen yıl doksan milyar dolarlık on iki nükleer enerjili denizaltı alımı anlaşmasını iptal etmesi hakkında sırtımızdan vurulduk dedi. Fransa Info kanalına konuşan Jean-Yves Le Drian, Avustralya Başbakanı'nın Fransız Naval şirketinden on iki denizaltı almasını iptal edip Amerika ve İngiltere ile nükleer enerjili denizaltı inşa etme konusunda anlaştıkları açıklamasına sert tepki gösterdi. Kızgın olduğu ve Avustralya'nın müttefikliğine yakışmayan bir eylemde bulunduğunu belirten Dışişleri Bakanı, gerçekten sırtımızdan vurulduk. Avustralya ile bir güven ilişkisi kurmuştuk ve bir güvene ihanet edildi ifadelerini kullandı. Dışişleri Bakanı Avustralya ile müzakerelerin iki bin on dörtte başlayıp iki bin on altıda bir anlaşmayla sona erdiğini hatırlatarak Avustralya ve Amerika'dan konuyla ilgili açıklama beklediklerini söyledi. Amerikan Başkanı Joe Biden liderliğindeki Washington yönetimini de eleştiren Dışişleri Bakanı, bu tek taraflı kaba ve kestirilemez kararın eski Amerikan Başkanı Donald Trump'ın davranışlarını anımsattığını ileri sürdü. Değerli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Yeni haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.